Akdeniz'de adım başı her yer kaktüs, çok güzel. Restoran önleri, kafeler, marketler, sokaklar, bahçeler, harika bir ortam. Her yerde kaktüs görmek beni çok mutlu ediyor. Dikenli kaktüs türlerinden bir tanesiyle huzurlarınızdayım. Evimde olan kaktüs türümden biliyorsunuz. Saksı değişimini gerçekleştireceğim ben. Benim de haklı olaraktan kaktüsüm çok büyüdü. Ama bu da çok güzel. Büyümüş, bakılmış, yerini de sevmiş. Herhangi bir özenli toprağı yok. Bahçede şöyle göstereceğim. Sadece boş buldukları alanlara fideledikleri kaktüslerden bu da bir tanesi. Yine dikenli bir kaktüs türü. Çok fazla biliyorsunuz kaktüsler suyu sevmiyor. Kaktüsün Ev Var adlı YouTube kanalında farklı farklı videolarla huzurunuza geliyorum ben. Ay, fidesini de isteyeceğim. Harika bir bitki, çok güzel. Evet var bende ama çoğaltacağım. Aynı saksıda birkaç tane. Şöyle güzel güzel dolu dolu olsunlar. Çok seviyorum bu bitkileri. Sizleri bunlarla buluşturmak istedim. Nem oranının yoğun olduğu, sıcaklığında bugün çok fazla aşırı derecede olmadığı bir gündeyiz arkadaşlar. Şuradaki yavru fideyi, bebeği göstereceğim sizlere. Bakar mısınız? Çok güzel. Tepelerinden kesildiği zaman bakın buradan kaktüsü kesmişler ve hemen dalının yukarısından dal atmış. Gördüğünüz gibi hiçbir sakınca söz konusu değil. Bu yine yavru çıkarır. Çok güzel bir kaktüs. Hayranlıkla bakıyorum. Eğer fide almak istersem bu bebeklerden ziyade şu ana dallardan kesi yardımıyla alırsak kaktüsümüzü hem kendisi de buralardan tekrardan dal atacaktır. Bu yan kısımlardan güzel bir şekilde büyüyecektir. Bakın şuraları göstereyim size. Bu alanlardan kesmişler ve iki tane çok güzel dal atmış. Şu birincisi, bu da ikinci yavrusu. Çok güzel bir bitki, çok güzel bir çiçek. Kaktüsün Ev Var adlı YouTube kanalında ben size farklı farklı gittiğim, gezdiğim, gördüğüm her yerden videolar çekip sizlerle buluşturacağım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni takipte kalın, videolarımı beğenin. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.